Çeto'yla gezimize devam ediyoruz. Gel Çeto. Clissold Park'ta. Clissold Park. Güvercinler. Şu, şu, sorry. Şu, şunlar ördek. Ama şu kuş ne onu çözemedim şu. Gel Çeto. This is Kangal, Anatolian Shepherd Dog.
Oh, he's beautiful. Can I say hello to him? Okay, ready enough?
Yeah.
Hey, fella.
Yeah.
How are you?
He's so cute.
Thank you very much.
You all right, buddy? He's a beautiful, beautiful animal.
Thanks.
Hello, gorgeous. You all right?
What's his name?
Çeto, his name, yeah.
Oh, you're so lovely.
Çeto'nun hayranları. You like it?
Lovely.
Have a good day. Enjoy your day. Şu İngiliz tazıları. Yaz gibi hava. Şunlar kaz. Yaz gibi bir hava var. Şu kuşu çözemedim ne olduğunu. Bir dakika. Çeto gel. Şu. Şu. Bayağı hareketli. Ördeğe benziyor ama değil. Haydi gel. Şöyle gidelim. Şu kuğu. Haydi gel Çeto. Şuradan gidelim. Çeto şu sakin yerlere tuvaletini yapabilirsin. Beni uğraştırma. Gel. Gel buraya.
Buralar biraz daha sakinmiş. Ben de bir yerde oturacağım, yoruldum. Sıcak hava, susadım. Çantamda suyum var, kitap okuyor. Bizdenmiş. Koşanlar, eğlenenler, güneşin tadını çıkaranlar. Hello, hello. Gel. Çeto'yu bırakamadık. Ama Çeto bugün çok akıllı duruyor. Sebebi de şey, hem sıcak hem otobüse bindi. Onun bir kafa karışıklığı var. Hem yabancı bir yere geldi. Köpeklere hiç tepki göstermiyor. Saldırmıyor, havlamıyor. Orada bir agresif köpek var. Gidelim bakayım. Çeto. What happened?
Nothing. This is squirrel.
He, he saw squirrel.
Yeah, up there.
My one like that. If he see squirrel, getting crazy.
Yeah.
Yeah.
There's one. There's one up there somewhere.
Where, where is it? Sincap varmış. Çeto da sincapı görünce deli oluyor. What is it?
God knows. He's a rescue dog.
Rescue.
Yeah, so it's a mix of different different breeds.
Jack Russell.
Uh, maybe a little bit of Jack Russell, maybe.
Jack Russell is, uh, they are very aggressive.
Yeah, towards rats and stuff.
They brave heart.
Yeah, they're, they're like hunting hunting dogs.
Yeah. I watch a film at YouTube, in YouTube.
Mm-hmm.
They hunt uh, rats.
Yeah.
Many, many. Maybe hundred, more than hundred.
Yeah. It's, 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 it's what they do. Come. Come. Super sick.
Çok köpek var. Have a good day. Hello. Şuradan mı gitsek? Şöyle gidelim. Suyun kenarından gitmek her zaman daha hoş olur. Burada göletler var.
Clissold Park'a daha önce gelmiştim ben ama bu tarafına gelmemiştim. Su, suyun olduğu, gölün olduğu tarafına gelmemiştim. Diğer tarafına gelmiştim. Burada Türk toplumunun ana e, su, e, Türkiye toplumunun etkinlikleri olur. Her yıl Temmuz ayında. Geçen sene pandemiden dolayı olmadı. Bu sene umarım olur. Biz de geliriz. Çeto'yla gelir miyiz? Bundan sonra bilmiyorum. Ama neden olmasın. Yoruldum ben gerçekten. Hava da sıcak. Gel. Gel Çeto. Şöyle iç taraflara gideyim de ben de bir yerde tezgahımı açayım. Suyumu içeyim. Kitabımı okuyayım. Çeto'yu yalnız bir yere sabitlemem lazım. Ayağıma bağlarım olmazsa şeyini, zincirini. Hello. Çok kalabalık gerçekten. Hava biraz esti, güzel oldu. Boğazım kurudu. Demin şu tarafa gitmiştik. O kilisenin olduğu taraf. Hemen hemen bütün parkı gezdik. Şöyle ortalara doğru gidip bir yer bulayım kendime. Sesimin tonu düştü. Top oynayanlar. Su içmem lazım acilen. Havlusunu seren, güneşlenmek için yer yapmaya çalışan bir hanımefendi.
Bisikletleriyle gelmişler insanlar. Çok güzel bir gün. Hello. Ama bu aldatıcı <laughs> olabilir. Yarın yağmur yağabilir Londra'ya. Dün on iki dereceydi. Bugün yirmi iki. Bir günde ani sıcaklık değişiklikleri oluyor. Okyanustaki sıcak su akıntılarından kaynaklanan Londra'nın iklimi bu şekilde. Ani sıcaklık değişikliklerinin sebebi okyanustaki akıntılar. Şöyle bir orta yere gidiyoruz. İkinci videomuzu da sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu ağacın gölgesiymiş.